Avrupa başkentleri İsrail Başbakanı Binyamin Netanyahu'nun Gazze'de yürüttüğü savaşta şiddetin dozunu artırmasına karşı harekete geçti. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Kaja Kallas yaptığı açıklamada Avrupa Birliği-İsrail Ortaklık Anlaşması'nın Gazze şeridindeki feci durum nedeniyle gözden geçirileceğini söyledi. İsrail'e karşı bir adım da İngiltere'den geldi. Londra hükümeti İsrail'le devam eden serbest ticaret anlaşması müzakerelerini askıya aldı. İngiltere Başbakanı Keir Starmer, Gazze halkının açlıktan ölmesine izin veremeyeceklerini ifade ederek İsrail'in gerilimi tırmandırmasından dehşete düştüğümüzü kayda geçirmek istiyorum dedi. Gazze'de masum çocukların tekrar bombalanarak acı çekmesinin son derece tahammül edilemez olduğunu belirten Starmer, Gazze'de acil ateşkes çağrısını yineledi. İngiltere Başbakanı Starmer, "Bu savaş çok uzun sürdü. Gazze halkının açlıktan ölmesine izin veremeyiz" ifadesini kullandı. Öte yandan İspanya Meclisi, Gazze'ye saldırılarını sürdüren İsrail'e silah ambargosu uygulanması için harekete geçti. Mecliste kabul edilen ve hükümetten harekete geçmesi talep edilen tavsiye kararı gereği Filistin halkına karşı saldırılarında İsrail ordusunu güçlendirmeye yarayacak her türlü kaynağın yasaklanması önerildi.